Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi adını okuyamadığım bir şey var. Bir oyun. Neyse, Türkçesini söyleyeyim. The Layers Are and Suhud. Çok güzel İngilizcemle okudum. Çok güzel değil mi? <laughs> Böyle yapalım. Uy, bu da güzelmiş. Altında yazıyor da zaten. Hadi hadi hadi. Hadi, hadi, hadi. Allah, buna yetmez. Özür dilerim abi, yapamıyorum. Hadi, heh, tamam. Geçtim. Bunu da geç. Allah Allah. Yapamadım. Hayır. Neyse ya. Şu ikisinden aldım. İstemiyorum ya. İlla boya. Aa, çok güzelmiş. İstiyor. İlla boyatmamı istiyor. Hı. Olmadı. Şuraları küf kaldı ama ya. <clears throat> Bunun aynısı. Hangisiydi oğlum? Oo, kaybettim. Heh, şuradayım. Kafam başım gibi. Onu da yapalım. Niye yapmadım onu bilmiyorum. Hadi. 30 alacağım. Çek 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 çek. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bir daha mı var? O zaman yenerim. Niye yerim? Yemem. <laughs> Oo, ucunu yaptım ama.
120 eksi 120'yi yapamam aslında. Oo, bıçak kızım. Ne? Aa, aa, aa. Bir tek onu almak için bak öldüm ya. Babamın ve annemin sesi geliyor.
Merhaba efendim, ben Altan Erkekli. Biz doping hafızayla Ali 5.
Allah Allah Allah.
sınıftayken yola çıktık. Her hafta rehber...
Pardon. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel oyunmuş. He, gizli söyledim size. Aynen. Epic. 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 He. Hadi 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 hadi. Tamam artık. Ha, nereye gidiyorum ben ya? Hadi kırılalım. Aman kırılmalı. Hadi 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 al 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 al. Şundan para düşüyor. Allah. Ya nereden geçeceğim? Öldü adam. Adam öldü, adam öldü, öldü adam. Hadi. Yeneyim mi şunu ya? Allah'ım ya. Tamam, burada videomuzu bitiriyoruz. Çok, çok olmaz. Tamam. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.